Merhaba mitoloji meraklıları. Bugün kadim Mısır'ın gölgeli geçitlerine adım atıyor, yeraltı dünyasının sarsılmaz bekçisi Anubis'in kendi hikayesini dinliyoruz. Ölümün ve yaşamın felsefesini onun derin sesinden keşfe çıkmadan önce daha fazla kadim hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi Anubis'in otobiyografisi başlasın.
Ben Anubis, ölümün gölgelerinde doğmuş, mumyalamanın kadim sırlarını taşıyan ve öteki dünyanın eşiğinde duran ilk bekçi. Onlar beni çakal başlı tanrı, ölülerin koruyucusu ve ruhların rehberi olarak tanır. Ama ben sadece bu ünvanların ötesinde her canlının son yolculuğundaki dengeyi, adaleti ve kutsallığı temsil ederim. Benim hikayem yaşamın sona erdiği yerde başlar. Ama asla bir son değil, yeni bir başlangıcın habercisidir. Varoluşun en kaçınılmaz gerçeği olan ölümün ardındaki düzenin ve umudun anlatımıdır. Benim varlığım her bir nefesin kıymetini, her bir yaşamın değerini fısıldar. Benim doğuşum diğer tanrılarınki gibi kaderin ilmekleriyle örülmüştür. Kimi anlatılar beni Osiris ile Neftis'in oğlu olarak gösterirken, kimileri Ra'nın, bazıları da Set'in oğlu olduğumu söyler. Ancak en kadim ve doğru olanı, babam Osiris'in tahtına oturmasından çok önce, Ra'nın ilk nefesiyle çölün ıssızlığında, gece göğünün yıldızlarının altında sisli bir sabaha doğduğumdur. Benim annem çölün vahşi ruhuydu, onun ıssızlığı ve değişimi benim doğamı şekillendirdi. Çakal formu, gecenin avcısının keskin sezgilerini, çölün sınırlarını bilme yeteneğini ve ölümün kokusunu uzaktan alabilme yeteneğini temsil eder. Ben, Ra'nın yarattığı ilk yeraltı tanrısıydım. Henüz ölümün tam anlamıyla bir düzeni olmadan önce ruhların nereye gideceğini ilk gözlemleyen bendim. Bu nedenle henüz kimse öteki dünyayı bilmezken ben çoktan onun kapısında beklemekteydim. Kozmik düzenin ilk zamanlarında ölüm henüz bir bilinmezlikti, bir karmaşaydı. İnsanlar sevdiklerini kaybettiklerinde ne yapacaklarını bilemez, yasları bir çaresizliğe dönüşürdü. Ben işte bu boşluğu doldurmak için yaratıldım. Benim görevim ölümün korkutucu yüzünü düzenlemek, onu bir geçiş ritüeline dönüştürmekti. Mumyalama sanatını insanlığa ilk öğreten bendim. Bedeni korumak, ruhun öteki dünyada yeni bir yaşama hazırlanması için hayati önem taşıyordu. Kalbi, bilincin ve ruhun merkezi olan kalbi, bedende tutmak, diğer organları uygun şekilde saklamak, bedeni çürümekten koruyacak otlar ve sargılarla donatmak. Tüm bu ritüelleri ben belirledim. Bu, sadece fiziksel bir işlem değil, aynı zamanda ruhun sonsuz yolculuğuna saygı duyan kutsal bir seremoniydi.
Benim rehberliğim olmadan ruhlar öteki dünyada kaybolmaya mahkumdu. Osiris, Geb'in tahtına oturup Mısır'a medeniyet getirdiğinde ben zaten ölümün ve mumyalamanın efendisiydim. Osiris, yaşamın bereketini temsil ederken ben, yaşamın kaçınılmaz sonunu ama aynı zamanda yeni bir başlangıcın olasılığını temsil ediyordum. Biz, yaşam ve ölüm arasındaki dengeyi kuran iki güçtük. Osiris'in krallığı, yeryüzündeki düzeni sağlarken ben bu düzenin öteki dünyadaki devamlılığını güvence altına alıyordum. Onun yasalarını ve öğretilerini de dikkatle takip ettim. Zira yaşamdaki düzen, ölümdeki düzenle birleşmeliydi. Her bir ölümlünün yaşam hikayesi benim için birer kayıttı. Bu hikayeler öteki dünyada onların kimliğini belirleyecekti. Ancak bu denge Set'in kıskançlığı ve öfkesiyle bozuldu. Osiris'in Set tarafından aldatılıp öldürülmesi Mısır'daki en büyük trajedilerden biriydi. Bu olay yeraltı dünyasının işleyişini ve ölülerin kaderini derinden etkiledi. Osiris'in parçalara ayrılması ve cesedinin Nil'e atılması sadece bir cinayet değil, aynı zamanda kozmik düzene karşı işlenmiş korkunç bir suçtu. İsis, kocasının parçalarını toplamak için Mısır topraklarını arşınlarken ben ona eşlik ettim. Onun acısı derindi, ancak azmi sarsılmazdı. Benim rehberliğim ve bilgim olmadan Osiris'in parçaları asla bir araya getirilemezdi. Her bir parçayı bulduğumuzda benim için bu, Maat'ın yeniden kurulması adına atılmış bir adımdı. Osiris'in parçalarını bir araya getirdiğimizde onun bedenini yeniden bütünlemek için kutsal bir görev üstlendim. Bu, benim mumyalama sanatının en yüce uygulamasıydı. Isis'in büyüsü ve Neftis'in yardımıyla Osiris'in bedenini sonsuza dek koruyacak sargılarla sardım, ona özel otlarla ve merhemlerle dokundum. Bu sadece bir bedeni korumak değil, aynı zamanda bir tanrıyı, bir kralı öteki dünyada yeniden canlandırmak için yapılan kutsal bir ritüeldi. Benim ellerim Osiris'e ikinci bir şans verdi. Onun ruhunun yeraltı dünyasının yeni kralı olarak hüküm sürmesini sağladı. İşte o zaman mumyalama sanatı sonsuz yaşamın bir anahtarı haline geldi. Ben bu ilk kutsal mumyalamanın efendisi olarak ölümlülerin de bu kutsal ritüellerle öteki dünyada bir şans bulmasını sağladım. Benim bu ilk ve en önemli hizmetim Osiris'i sadece bir ölü olarak değil, yeraltı dünyasının efendisi olarak atadı. O artık ölülerin hakimi, ruhların yargıcıydı. Benim görevim ise onu bu yeni krallığında korumak, onun yasalarını uygulamak ve ölümlü ruhları onun mahkemesine rehberlik etmekti. Osiris, yaşamın bereketini temsil ederken, ölümden sonraki yaşamın, yani sonsuzluğun da tanrısı oldu.
Ben Anubis olarak her ruhu Osiris'in huzuruna çıkaracak olan rehber oldum. Her ölüm benim için bir görevdi. Her ruh benim için bir emanetti. Benim varlığım ölümün karanlık yüzünü aydınlatan bir ışıktı. Geçişin güvenli olmasını sağlayan bir güvenceydi. Öteki dünyanın kapıları ardına kadar açılmıştı ve ben o kapının en sadık bekçisi olarak sonsuz görevime başlıyordum. Osiris'in yeraltı dünyasının kralı olmasıyla birlikte benim sorumluluklarım da katlanarak artmıştı. Artık sadece bedenleri korumakla kalmıyor, aynı zamanda ruhların öteki dünyaya güvenli geçişini sağlamak ve onların ebedi kaderlerini belirleyecek olan büyük yargılamaya rehberlik etmek de benim vazifemdi. Her bir ruh, yaşamda yaptıklarının ağırlığını taşıyarak geliyordu ve bu yükü adaletin terazisine koymak benim işimdi. Beni ölümlülerin kalbini tartacak olan Maat'ın sarsılmaz bekçisi olarak tanıyacaktı tüm evren. Osiris'in yeraltı dünyasındaki krallığı Maat'ın kozmik prensiplerine göre işlerdi. O, ölülerin hakimi, ruhların yargıcıydı. Ancak onun adaletinin tecelli etmesi için benim rehberliğime ve uzmanlığıma ihtiyaç vardı. Ruhlar, yaşamlarını tamamladıklarında karanlık sular ve bilinmez yollarla dolu Duat'a, yeraltı dünyası girerlerdi. Bu yolculuk tehlikelerle doluydu. Karanlık varlıklar, aldatıcı ruhlar ve korkunç canavarlar yolunu şaşıranları sonsuz kayboluşa sürüklemek için beklerlerdi. Ben bu yollarda kaybolmamaları için ruhlara rehberlik eden, onlara doğru yolu gösteren sadık kılavuzdum. Benim görevim onları güvenle Osiris'in huzuruna, iki gerçeğin salonuna getirmekti. İki gerçeğin salonu, her ruhun ebedi kaderinin belirlendiği, evrensel adaletin tecelli ettiği kutsal bir mekandı. Osiris, yüce tahtında oturur, etrafında kırk iki yargıç tanrı bulunur ve her biri ruhun yaşamda işlediği belirli bir günahın temsilcisiydi. Ancak en önemli yargılama benim kontrolümdeki terazi ile yapılırdı. Terazinin bir kefesine ölümlünün kalbi konur, diğer kefesine ise Maat'ın tüyü yerleştirilirdi. Kalp, kişinin yaşamdaki tüm eylemlerini, düşüncelerini ve niyetlerini barındıran ruhun merkezidir. Maat'ın tüyü ise adaletin, doğruluğun ve evrensel düzenin sembolüdür. Bu tartım basit bir matematiksel işlemden çok daha fazlasıydı. Bu, bir ruhun yaşamının özünü ve evrensel dengeye olan uyumunu ölçen kutsal bir ritüeldi. Kalbin tartılması töreninde ben, Anubis olarak teraziyi bizzat kontrol ederdim.
Benim ellerim hassasiyetle kefeleri dengelerdi. Bir yanda her bir ölümlünün kalbi, diğer yanda evrenin en saf sembolü Maat'ın tüyü. Eğer kalp yaşam boyunca dürüstlük, adalet ve iyi niyetle doluysa Maat'ın tüyünden daha hafif gelirdi. Bu, ruhun saf olduğunu, öteki dünyada sonsuz bir yaşama layık olduğunu gösterirdi. Bu tür ruhlar Osiris'in cennetine, Aru tarlalarına kabul edilir, sonsuz huzur ve bereket içinde yaşarlardı. Onların sevinçle ilerleyişini izlemek benim için görevimin en tatmin edici anıydı. Ancak eğer kalp yaşam boyunca kötülük, hırsızlık, yalan ve adaletsizlikle ağırlaşmışsa Maat'ın tüyünden daha ağır gelirdi. Bu, ruhun kirlenmiş olduğunu, evrensel dengeyi bozduğunu gösterirdi. Böyle ruhlar için acı bir son vardı. Terazi dengelenemediğinde Ammit o korkunç yaratık, timsah, aslan ve hipopotam karışımı bir canavar ortaya çıkar ve o kalbi yutardı. Kalbi yutulan ruh sonsuza dek yok olur, öteki dünyada bir daha var olamazdı. Bu sadece bir ceza değil, aynı zamanda evrensel dengeyi yeniden sağlayan bir eylemdi. Ben Ammit'in bu görevi yerine getirişini soğukkanlılıkla izlerdim. Zira Maat'ın yasaları en acımasız biçimde bile olsa uygulanmak zorundaydı. Benim görevim bu törenlerde asla taraf tutmak değildi. Her ruh bana geldiğinde eşitti. Kral olsun, köle olsun, zengin olsun, fakir olsun, hepsi aynı terazide tartılırdı. Çünkü ölüm tüm dünyevi ayrımları ortadan kaldırır. Benim için önemli olan ruhun saf niyeti ve yaşamda sergilediği maata uygunluktu. Benim gözlerim yalanı ve aldatmacayı ruhun en derinliklerinde bile görürdü. Hiyeroglifler ve kutsal sözlerle her bir yargılamayı titizlikle kaydeder. Bu kayıtları Thoth'a iletirdim. Bu kayıtlar kozmik hafızanın bir parçası olur, gelecekteki tüm varlıklar için bir ders teşkil ederdi. Ruhların yargılanması benim varlığımın en merkezi ve en kutsal göreviydi. Her bir ruhun kaderi benim ellerimde terazi üzerinde belirlenirdi. Bu bana büyük bir sorumluluk yüklerdi. Ölümün kapılarında duran bir bekçi olarak her zaman tarafsız, adil ve sarsılmaz olmak zorundaydım. Ben hem ölümlüleri öteki dünyaya hazırlayan hem de onların sonsuzluktaki yerini belirleyen bir köprüydüm. Ben hem bir yargıç hem de bir rehberdim. Benim aracılığımla yaşam ve ölüm arasındaki denge korunur, evrensel adalet tecelli ederdi. Ve her gün binlerce ruhun ayak seslerini Duat'ın karanlık koridorlarında duyuyor, Onları Maat'ın terazisine doğru rehberlik ediyordum. Bir sonraki ruh kapımda beni bekliyordu. Benim görevim bitmek bilmez bir akış içinde her ruhun hakkını teslim etmek ve Osiris'in krallığında adaletin eksiksiz tecelli etmesini sağlamaktı. Zira yaşamları sona erse de ruhların yolculuğu devam ederdi ve bu yolculuğun düzgün işlemesi tüm kozmik dengenin temelini oluşturuyordu. Bu kutsal görevin ağırlığı omuzlarımdaydı ve ben bu yükü gururla taşıyordum. Ancak bu karanlık geçitlerde Mısır'ın yaşayan dünyasındaki bir başka mücadelenin gölgeleri de bana ulaşıyordu. Horus ve Set arasındaki taht kavgasının yankıları ölüler diyarında bile duyuluyordu. Horus ile Set arasındaki taht mücadelesi sadece yaşayanların dünyasında değil, ölüler diyarında bile büyük bir endişe kaynağıydı. Set'in kaosu sadece bedenleri değil, ruhları da tehdit ediyordu. Eğer Set, Mısır'ın kralı olursa maat prensipleri çiğnenecek, adalet yozlaşacak ve bu durum ölüler diyarındaki düzeni de alt üst edecekti. Osiris'in krallığı adaletsiz bir yönetimle lekelenmemeliydi. Benim için Horus'un davası sadece bir taht kavgası değil, aynı zamanda babasının mirasını yani Maat'ı koruma mücadelesiydi. Dolaylı yoldan da olsa bu mücadelede taraf tutmak zorundaydım. Çünkü benim varlığımın temel nedeni düzeni ve adaleti korumaktı. Thoth'un büyük divandaki bilge sözlerini dikkatle dinledim, onun her bir delilini destekledim. Set'e karşı duruşum sadece adalete olan inancımdan değil, aynı zamanda ailevi bağlarımdan da besleniyordu. Her ne kadar Neftis'in oğlu olsam da, Osiris'e duyduğum derin saygı ve sadakat beni onun davasının bir parçası yapmıştı. Osiris sadece bir kral değil, aynı zamanda benim ilk mumyaladığım, yeniden hayata döndürdüğüm, benim koruduğum bir varlıktı. Onun mirası benim görevimin de bir parçasıydı. Set'in Osiris'e yaptığı kötülük benim için affedilemezdi. Bu nedenle Horus'un yanında durmak, babam Osiris'in ruhuna olan borcumu ödemek anlamına geliyordu. Belki doğrudan kavgaya girmedim ama yeraltı dünyasının derinliklerinden ruhani etkilerimle dengeyi Horus lehine çevirmek için çalıştım. Benim için Horus'un zaferi kaçınılmazdı. Çünkü adalet eninde sonunda kaosa galip gelir. Horus sadece bir varis değil, aynı zamanda Mısır'ın geleceğiydi, bir adalet ve düzen sembolüydü. Onun tahta çıkması, yaşayanların dünyasında Maat'ın yeniden tesis edilmesi, dolayısıyla ölüler diyarındaki düzenin de güvence altına alınması demekti. Horus'un kral olmasından sonra benim görevim daha da önem kazandı. Çünkü artık daha fazla ruh Adil bir yargılama ve sonsuz bir yaşama doğru rehberlik edilecekti. Onun yönetimiyle Mısır'ın kalbi ve ruhu uyum içinde olacaktı. Ölümlülerle olan ilişkim diğer tanrılardan farklıdır. Ben hayatlarının en kırılgan anında onlarla temas kuranım. Onların yaslarını anlar, acılarını hissederim ama aynı zamanda onlara umut da veririm. Ölüm bir son değil, bir kapıdır. Ve ben o kapının bekçisiyim. İnsanlar benim adımı saygıyla anar, mumyalama ritüellerini titizlikle yerine getirirler. Tapınaklarımda benim için dualar edilir, kurbanlar sunulur. Onlar bilirler ki benim rehberliğim olmadan öteki dünyada kaybolma riskiyle karşı karşıya kalırlar. Ben onların korkularını anlar, ancak aynı zamanda onlara sarsılmaz bir güvence sunarım. Benim varlığım, ölümün gizemini bir nebze olsun aydınlatan bir ışıktır. Ruhlara eşlik ederken onların yaşamlarının tüm hikayelerini görürüm. Sevinçlerini, üzüntülerini, hatalarını, başarılarını. Her bir yaşam benim için değerli bir kayıttır. Bu hikayeler beni daha da bilge yapar, evrensel döngünün derinliklerini daha iyi anlamamı sağlar. Ben sadece ölüleri yargılamam, aynı zamanda onların yaşamlarından dersler çıkarırım. Bu dersler benim sessiz bilgeliğimin bir parçası olur ve her yeni ruhla birlikte büyür. Yeraltı dünyası sadece bir karanlık mekan değil, aynı zamanda sonsuz bilginin de bir kaynağıdır. İnsanlık benim öğrettiklerimi yüzyıllar boyunca uyguladı. Mumyalama sanatını benim talimatlarıma göre geliştirdiler. Her bir mumya benim ve Osiris'in krallığına bir saygı duruşuydu. Firavunlardan en fakir köylülere kadar herkes benim rehberliğime güvendi. Onların inançları benim görevime güç verdi. Benim için en büyük ödül ruhların huzur içinde öteki dünyaya geçişini görmek ve onların sonsuz yaşamı bulmalarına yardımcı olmaktı. Her başarılı yargılama, Maat'ın zaferi ve benim görevimin doğruluğunun bir kanıtıydı. Benim varlığım Mısır'ın ruhani kalbinde derin bir yer edinmiştir. Ben sadece bir ölüm tanrısı değil, aynı zamanda yaşamın kutsallığını da temsil ederim. Çünkü hayatın değerini en iyi anlayan, onun sonunu bilen ve ona saygı gösterendir. Benim görevim bitmeyen bir döngüdür. Her yeni yaşam, her yeni ölüm benim için bir görev başlangıcıdır. Benim ayak seslerim öteki dünyanın koridorlarında sonsuza dek yankılanacaktır. Ve ben Anubis olarak bu sonsuz döngünün sarsılmaz bekçisi olmaya devam edeceğim. Her ruhu Maat'ın ışığına doğru rehberlik ederek, öteki dünyanın gizemli kapılarını açarak.
Anubis'in bilge sözleriyle ölümün bir son değil, sonsuzluğa açılan bir kapı olduğunu anladık. Onun hikayesi, Maat'ın sarsılmaz adaletini ve evrensel düzenin kaçınılmazlığını bir kez daha hatırlattı. Umarız bu destansı monolog, kadim Mısır mitolojisine dair bilginizi zenginleştirmiş ve Anubis'in gizemli dünyasına farklı bir bakış açısı sunmuştur. Bu tür kadim ve büyüleyici mitolojik yolculukların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yeni hikayelerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmında Anubis hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki efsanevi maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.